Merhabalar, bu bölümde bir inceleme yok. Bir konudan bahsedeceğim. Artık dikkat çekiyordur, çekmiştir herkesin. Her yerde işbirliği yazıyor. Yani bir içerik üreticisi nerede üretirse üretsin mutlaka altına işbirliği yazıyor ve bu artık dikkat çekti ve bir saçma boyuta evrildi. Dolayısıyla biz de soru almaya başladık. Mesela ben kendime aldığım bir ürünü kendime aldım diyorum ve işbirliği yazıyorum. Tabii benim izleyicim de diyor ki abi diyor ya sen bunu aldım diyorsun, altında işbirliği var. Biz sana nasıl güveneceğiz? Çok doğru bir soru. Bazı içerik üreticileri ya diyor ben bunu kendim yapıyorum. İşte bir rehber yapıyorum diyelim. O rehberde tabii ki bir uygulama kullanıyorum. Bunun için bile işbirliği mi yazacağım diye çıldırıyorlar. O isyanlardan birini çok faydalı rehberler hazırlayan Evliya Çelebi yapmış. Ondan izin almadan ekran görüntüsünü kullandım ama buradan selamımı yollayayım, siz de takip edin. Bir diğeri mesela bizim Burak Şolt, o da çok yapar. Altına yazar, marka gözüktüğü için işbirliği yazıyorum der. Yani garip bir durum var. Bu garipliği size açıklayacağım bugün. Bundan yıllar önce biz daha TeknoSeyir'deyken bile şunu yaptık. Reklam olan içeriğe reklam yazdık, advertorial yazdık. Hatta reklam içeriğinde reklam yıldızı oynattık. Gerçekten reklam yıldızı Turkcell'de oynayan adamı işte parasını verdik. Dedik ya bu reklamda sen oynar mısın? İşte bizim Bugay Akman geldi oynadı. Biz çıkmadık reklamlara. Hatta kanalın kırmızı olan logosunu mavi yaptık. Zaten şu da vardır, reklam videosunun içeriğiyle incelemenin içeriği aynı olamaz. Mümkün değildir. Reklam içeriklerinde başka marka olmaz mesela. Ya da işte fiyat eleştiremezsiniz. Eksi noktalar söyleyemezsiniz. Adı üstünde reklam bu. Size satmak için yapılıyor. Eleştirinin yeri yoktur reklam videolarında. Dolayısıyla incelemenin yoluyla reklamın yolu, bütün iş hattı farklıdır. Bütün bunları yapmamıza rağmen işte reklam yıldızı kullanmamız, kanalın logosunu değiştirmemiz, advertorial yazmamız, hatta metnin reklam metni olmasına rağmen şu yorumda geldi ama bakabilirsiniz, duruyordur. Ya bu video reklam kokuyor diyen izleyiciler vardı. Orada ben şunu düşündüm. Ya her tarafına reklam yazılan bir videonun, reklamım ben diye bağıran videonun altındaki yorumda bile ya galiba bu reklam diye şüphelenen birisi varsa o zaman bu insanları kandırırlar. Çok rahat kandırırlar. Fakat işin çığırından çıkma noktası bizle alakalı değil. Biz zaten çok hani baktığınız zaman bilişim yayınları erişimi çok fazla olmayan yayınlarız. Instagram fenomenleri bu işe girdiği anda iş patladı. Çünkü bir tane fenomenin milyonlarca takipçisi olabiliyordu. Ve bunlar kendilerine almadıkları şeyleri ben aldım canlarım siz de kullanın formatında tanıtmaya başladılar. Tam hatırlamıyorum tarihlerin denk gelişini ama muhtemelen doğru hatırlıyorum. Bir ara ünlüler takviyeler, besin takviyeleri, hatta ilacımsı şeyleri önermeye başladılar. Kullandım çok faydalı oldu diye. O tehlikeli, insan sağlığıyla oynuyorsunuz. İşte orada çok manşet oldu, haberlere çıktı, gündeme geldi. Ve ondan sonra işte devlet el attı. Bir sorunu bir sektör kendi içinde çözemezse Devlet el atar ve o el atma şekli hiçbir zaman olması gerektiği gibi olmaz. Bu sadece Türkiye için söylemiyorum. Yurt dışında da böyle. Uzun süre ülkeler kime influencer denmesi gerektiğini tartıştılar. Çünkü bu yeni iş modelinin mesela vergi altyapısı hiçbir ülkede yoktu. Hepsi çözmeye çalışıyor. Türkiye'de çözmeye çalışıyor ve herkesin sorunuydu. Bayağı da yol alındı bu konuda. Ama en büyük sorun işte kullanıyorum dedikleri ürünleri aslında kullanmadıkları, bunun için para aldıklarıydı. Bir gazeteci ile influencer'ın farkı şurada. Gazeteci doğru bilgiyi vermekle yükümlü. Onun işi bu. Onun için takip edersiniz. Ama bir influencer belki de kitlesini güzel şarkı söylediği için oluşturmuştur. Dolayısıyla gazetecilik ilkelerine bağlı kalmak gibi bir derdi yok. Onun derdi kitlesini pazarlamak. Tabii ki herkes bir satın alma kararını etkileyen, birisinin satın alma kararını etkileyen herkes influencer. Ama influencer marketing yeni. Influencerlık yeni değil. Influencer marketing yeni. Hatta bunun özel ajansları kuruldu. Yani markalarla bu influencerları, ünlüleri buluşturan ajanslar kuruldu. Daha önce yoktu böyle bir şey. İşte bu kişiler o markalarla anlaşmalar yapıp reklam yüzü oluyorlar. Tabii orada da çok rezillik yaşandı biliyorsunuz. İşte adam Android markası bir telefonun reklam yüzü olmuş ama işte tweet'i iPhone'dan atıyordu. Bu tip şeyleri de sonra çözdüler. Artık sözleşmelerde bunu kullanacaksın gerçekten gibi maddeler de konmaya başladı. Ama temel sorun çözülememişti uzun süre. Ya sen bunu gerçekten kullanıyor musun? Para mı alıyorsun? Bunun hiçbir belirtisi yoktu. İşte devlet el attıktan sonra dedi ki bundan sonra siz böyle şeyler yaptığınızda bunu bir şekilde belli edeceksiniz. Yani öyle saklamayacaksınız da herkesin göreceği şekilde reklam mı yazarsın, işbirliği mi, sponsorluk mu? O tamam sana kalmış ama yazacaksın bunu dedi. Bu zaten olması gerekendi. Ancak burada bazı şeyler yine ince düşünülmediği için ve bütün bu olay Instagram ünlüleri üstünden kurgulandığı için olan bize oldu. Bizim bütün işimiz markalarla. Yani biz markasını bazı şeylerin istesek de markasını saklayamayız ya da saklamamız gerekmez. Ya da ben bir şey aldığım zaman onu gösterdiğimde işte bunu aldım, bunu kullanıyorum dediğimde gerçekten kullanıyorumdur. Hatta videolarımda özellikle satın aldığım bir şeyi incelediysen faturasını da göstermeye çalışırım. Tabii ki yani arkadaşım getirmiştir, almıştır yurt dışından, onun faturasını gösteremeyebilirim ama buradan aldığım ya da işte yurt dışından yine faturayla aldığım şeyleri gösterebiliyorum. Ama bu bizi çok büyük bir risk altına soktu. Devlet karar verdiği zaman yok kardeşim sen bunu reklam yapmışsın, alenen reklam bu, biz sana inanmıyoruz dediği anda bunun cezası büyük. İşte 500 küsür bin liralık reklam cezalarını çok duymuşsunuzdur. Bunlar büyük rakamlar bugünkü şartlarda. Dolayısıyla bizim kendimizi korumamız lazım. Nasıl koruyacağız? İşte uydurduğumuz çözüm bu. Eğer anlattığım bir ürünün, aldım dediğim ya da işte güzelmiş dediğim bir ürünün markası açık seçik gözüküyorsa ona işbirliği yazıyoruz. Yani o firmayla benim hiçbir alakam yok. Firmadan o attığım posta alakası yok. Haberi bile yok. Ben parasını verip almışım. Buna rağmen işbirliği yazıyoruz. Ne oldu peki böyle olunca? Biz en başta ne istiyorduk? Siz izlediğiniz içeriğin gerçekten inceleme mi yoksa reklam mı olduğunu bilin istiyorduk.
Şimdi bu değişiklikten sonra tekrar başa döndük. Çünkü bu sefer de her şeye işbirliği yazılıyor. Siz yine bilmiyorsunuz. Bunu ben gerçekten aldım mı yoksa işbirliği mi? Yani sizler açısından bizim oraya işbirliği yazmamızın hiçbir özelliği kalmamış oldu. Siz ben oradan onu para aldığım için mi tanıtıyorum yoksa gerçekten kendime aldığım için mi size tavsiye ediyorumu oradaki ifadeden artık anlayamayacaksınız. Bunun artık tek yolu var. İşte videoda ben diyorum ki bunu aldım diyorum. Ya da işte Instagram postumda satın aldım diyorum ama aşağıda yine de işbirliği yazıyor. Hangisi hangisinden üstün? Bunu birazcık artık sizin o yayıncıya güveniniz belirleyecek. Çünkü her Instagram postuna da fatura yapıştırılmaz. Ki o da bizi kurtarmıyor. Sonuç itibariyle devlet hayır kardeşim bu yine de reklam sayılır dedin mi bittin. Çok bunlar muğlak ve işte yoruma bağlı ifadeler olduğu için biz kendimizi kötüyesine hazırlamak zorundayız. Dolayısıyla ben de artık her şeye işbirliği yazıyorum. Tabii burada kriterim şu. Sonuçta ben kendimi çekmişimdir sadece. Burada giydiğim şeyin logosu gözüküyordur. O kadar değil. Oradaki şeyimiz, kriterimiz şu. Ben bunu aldım ve iyi bir ürün diyorsam size işte bunun reklam sayılma riski var benim açımdan. Dolayısıyla ben bunun altına işbirliği yazmak zorundayım. Kendimi korumak için. Uzun lafın kısası ben dahil bütün içerik üreticileri bir markadan bahsettikleri zaman ya da bir üründen bahsettikleri zaman tamamen kendilerini korumak maksadıyla bunu yapıyorlar. Ve bu da size zarar veriyor. Çünkü siz bu sefer ortada kalıyorsunuz. Ya bu adam bunu iyi, gerçekten iyi olduğu için mi tavsiye ediyor yoksa para mı aldı? Benim takipçilerim soruyorlar. Şüpheye düştükleri zaman abi gerçekten aldın mı diye soruyorlar. Ben diyorum ki aldım işte elimde duruyor, kullanıyorum. Hani çok tereddütte kalırsanız sorabilirsiniz. Ya da işte takip ettiğiniz kişileri yıllardır takip ediyorsanız, tavsiyelerine uyduysanız güveneceksiniz artık, yapacak bir şey yok. Bir şey daha var. Mesela çoğu zaman bir şey aldığım ve beğendiğimde bana nereden alalım diye sorular geliyor. Ben de işte ne yapıyorum? Diyelim ki işte Amazon'dan buldum ya da Hepsiburada'dan aldım diyelim. Onun linkini veriyorum. O zaman o işbirliğini zaten link verdiğim için yazmak zorundayım. O onu anlatıyor. Ama link falan vermeden sadece bu ürünü aldım, beğendim, güzel, tavsiye ederim dediğimde işbirliği yazısını görüyorsanız bilin ki en azından benim için o kendimi koruma yöntemidir. Biz eskiden söylediğim gibi hani kendimiz YouTube videolarında bunu belirtiyorduk ama artık buna da ihtiyaç kalmadı. Çünkü YouTube panelinde artık bunun yeri var. Orada bir tane kutucuğu işaretliyoruz ve ücretli tanıtım uyarısı videonun en başında gözüküyor. Buna da alışmanız lazım çünkü bu zaten YouTube'un evrensel sistemi. Eğer ki o videoda ücretli bir işbirliği varsa biz onu işaretliyoruz. Ama az önce de söylediğim gibi kendime aldığım üründe de ben bunu işaretleyeceğim. Kendimize aldığımız bir üründe bunu işbirliği olarak yazmasak ne olur? Bir şey olmama ihtimali de var açıkçası hani bizim açımızdan. Birileri gelip de sorarsa hani sen bunu reklam olarak mı yayınladın? Hayır kardeşim bak aldım, faturası da burada diyebiliriz ama işte burası Türkiye, uğraşmak istemiyoruz. O yüzden kendimizi bu şekilde korumaya aldık. Herkes bilsin istedim. Genel olarak çünkü sektörün uygulaması bu yönde. Normalde sizin iyiliğinize olacak, sizin için böyle bir ayrım getirecek olan uygulamanın maalesef pratikteki yansıması böyle olmadı. Dolayısıyla bundan sonra her şey işbirliği. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.